Merhaba, Herman Hesse Siddhartha kitabı ile sizlerle birlikteyim. Bir insanın kendini bulma, aydınlanma ve yaşamın anlamını kavrama arayışını konu alan felsefi bir romandır. Herman Hesse bu eseriyle Doğu felsefesi, özellikle de Budizm ve Hinduizm etkisinde bir içsel yolculuğu edebi bir zarafetle anlatır. Siddhartha Brahman sınıfından gelen bir gençtir. İçinde kendisini rahatsız eden derin bir huzursuzluk hissi vardır. Geleneksel dini eğitimlerin gerçek bilgiye götürmediğini düşünür. En yakın arkadaşı olan Govinda ile uzun bir yolculuğa çıkar. Yolda Samanalara denk gelir. Samanalar çileci keşişlerdir. Orada Buda ile tanışır. Ama onun öğretilerini takip etmek yerine herkesin kendi yolunu bulması gerektiğine inanır ve dostunu orada bırakır, yoluna devam eder. Hayatına bir noktada dünyevi zevkler girer. Aşk, zenginlik, ticaret gibi bunları deneyimler. Ancak bu da ruhunu doyurmaz. En sonunda bir ırmak kenarındaki bir kayıkçı olan Vasudha'dan sessiz bilgeliği ve yaşamın özünü öğrenir. Çünkü bilgelik bazen kelimelerde değil, suyun akışında, sessizlikte ve varlığın kendisindedir. Doğu felsefesiyle tanışmak isteyenler için sade ama derin bir başlangıçtır. Modern insanın içsel boşluğuna, hızla tükettiği hayatlara karşı yavaşlık, duruluk ve sezgi sunar. Peki bu kitabı kimler okumalı? Kendi iç yolculuğuna çıkanlar, anlam arayışı yaşayanlar, Doğu felsefesine ilgi duyanlar okuyabilir. Şimdiden keyifli okumalar.